Beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Tâ-Hâ sûresi 120 ile 135 ayet. Bölüm 7. Bismillahirrahmanirrahim. Tâ-Hâ sûresi 120. Derken şeytan onun aklını karıştırıp, ey Adem, dedi, sana ebedilik ağacını ve sonu gelmez bir saltanatı göstereyim mi? 121. Nihayet ondan yediler. Bunun üzerine kendilerine ayıp yerleri göründü. Üstlerini cennet yaprağı ile örtmeye çalıştılar. Bu suretle, Adem Rabbine asi olup yolunu şaşırdı. 122. Sonra Rabbi onu seçkin kıldı, tevbesini kabul etti ve doğru yola yöneltti. 123. Dedi ki, birbirinize düşman olarak hepiniz oradan, cennetten inin. Artık benden size hidayet geldiğinde, kim benim hidayetime uyarsa o sapmaz ve bedbaht olmaz. 124. Kim de beni anmaktan yüz çevirirse şüphesiz onun sıkıntılı bir hayatı olacak ve biz onu, kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. 125. O, Rabbim, beni niçin kör olarak haşrettin? Oysa ben, hakikaten görür idim, der. 120.